Merhaba arkadaşlar, selamlar. Haftanın son gününden hepinize kocaman selamlar gönderiyorum. Umarım mutlu, huzurlu, güzel vakit geçireceğiniz bir hafta sonu geçirirsiniz. Hadi bakalım şimdi güzel enerjilerinizi gönderin. Niyet ettiğiniz kişinin sizinle ilgili en derin düşünceleri, hisleri ve niyetine doğru yol alacağız. Bakalım bizi kartlarımız nasıl yönlendirecek? Ama öncesinde şöyle yapalım. Kolektifteki eril enerjiler için bir çekelim. Şöyle bir koyalım. Şu destemizin arasına da hemen bunları atalım. Ve kolektifteki kadın enerjilerimiz için bir de enerji çekelim. Evet, hadi bakalım başlayalım. Hepinizin hayrına olsun inşallah. Bu açılımı daha detaylı kendi adına direkt ben kendimi istiyorum. Tamamıyla en küçük ayrıntısından her şeyi nokta atışı bana ait olsun istiyorum dersen benimle iletişime geçebilirsin. Katina eğitimi için de arkadaşlar iletişime geçebilirsiniz. Ekim ayında başlayacak. Katina çok özel bir destedir. Aşk konusunda nokta atışları yapabilir. Hem kendiniz faydalanabilmek adına hem de böyle bir işi meslek olarak yapacaksanız eğitim şart oluyor. Katina eğitimi için de bana ulaşabilirsiniz.
En sonda ruh kartlarımdan çekeceğim. Bilginiz olsun. O yüzden ruh kartlarımı şu an için bulaştırmıyorum. En son ruh kartlarımdan çekerek ilerleyeceğim. Şimdi hadi bakalım. Sen şurada dur. Sana bir yer bulamadım. Ruh kartlarımızdan en son çekiyoruz dedik. Şimdi bir ilişkinizdeki şu anki sürecinize bakalım. Devamlı böyle bir onaylanma isteği, bir gözlem enerjisi var şu an. Şimdi kartlarım dedi ki aslında aralarındaki süreçte şu an çok yüksek bir şekilde gözlemleme enerjisi var. Yani her iki tarafında diyor emek vermesi gerekiyor. Bir emek beklentisi var. Yani burada bir emek durumu söz konusu. Ama diyor bu emeği vermiyorlar. Yani dengede durmaya çalışıyorlar. Dengede olmaya çalışıyorlar. Bu emeğin verildiğini görmüyorum. Ve devamlı bir gözlemleme enerjisi var canlarım burada. Yani devamlı bir şeyleri gözlemliyorsunuz. Gözlem enerjiniz çok aktif geliyor. Birbirinizi çok fazla stokluyorsunuz, keza izliyorsunuz. Ama emek konusunda yok. Yani emek konusu yok. Ve burada her iki tarafında uyum ve dengede olabilmek adına dengede durmaya çalıştığını görüyorum. Bak dengedeler demiyorum. Dengede durmaya çalışılıyor. Yani şu anki süreç bize bu şekilde haberdar ediyor. Peki kolektifimizdeki eril enerjilerimizdeki gündem nedir? Yani eril enerjilerimiz ne durumda? Hangi enerjilerde bize geliyor? Hemen bir buna bakacağım. Şimdi önce size karşı olan enerjisine baktığım zaman çok yoğun bir tutku hali var burada. Sizinle vakit geçirmek isteyen, tensel hazları, tensel zevkleri düşünen, arzulayan, isteyen, o şehvet duyan bir yapıda ki anlık enerjisinde bu şekilde geliyor. Peki karakter olarak baktığımız zaman da Aral olarak geldi. Aslında istediğimiz bir eril enerji. Yani şu an bu kişi Aral tadında geliyor. Peki Aral kimdir, nedir? Hemen buna bakalım.
Şimdi öncelikle sadakati seven ve ailesine bağımlılık çalıştıran biridir. Aile konuları onun için önemlidir ve ailesine bağımlılık çalıştırır. Ama vefalıdır. Kendinden çok her zaman çevresini düşünür. Ailesini düşünür, çevresini düşünür. Naif bir kişiliği olabilir. Disiplinli, zeki oluşuyla dışarıya karşı da sert bir mizaç bırakır. Yani hem zekidir hem disiplinlidir ama dışarıdan görüntü olarak sert bir mizacı olabilir bu kişinin. Maddiyatla ilgili durumu iyi, kendi ayaklarının üzerinde durabilen bir statüsü olabilir. Eğitime, bilime, sanata önem veren birisi olabilir. Ve burada şöyle bir durum da var. Biraz hırslı, dürüst, gelenekçi bir erkeği temsil eder. Yani demek ki şu an kolektifteki ağırlık bu şekilde geliyor. Yer yer sıkıcı olabilir. Duygularını çok yoğun yaşar. Gelenekçi tarafı bize biraz sıkıcı olabileceğini, sıkıcı olma durumunu anlatabilir. Aral karakterinde özellikle birini etkilemek istiyorsan çok heyecanlı gözükmen gerekiyor. Yani bak, onu heyecanlandırmaktan bahsetmiyorum. Senin çok heyecanlı gözükmen gerekiyor. Yani o heyecanı görmesi gerek ve dikkatli konuşulması gerek. Her şeyi net çeker ve unutmaz. Çok kuvvetli çünkü bir zekası vardır. Hata yaptığın an o hatayı kolay kolay unutabilecek bir durumda değildir. Şimdi kolektifteki yine dişil enerjilerimize bir bakalım. Senin ona karşı olan öncelikle enerjinde neler var diye baktığım zaman bir şeylerin gerçekleşmesini istiyorsun ve bir ruhsal uyanış biçimindesin. Yani bir ruhsal uyanış burada söz konusu. Kendi içine atıyor olabilirsin. Kendi içinde bir şeyleri yaşıyor olabilirsin. Karakter olarak da Dastar olarak geldiniz. Dastar nedir, kimdir? Hemen şöyle anlatalım kısacası. Dastar'ın çok renkli bir kişiliği vardır. Yani demek ki kolektifteki dişil enerjilerimiz bu şekilde. Özgürlüğüne düşkün, başarılı bir kadından bahsediyoruz. Bazı durumlarda, bazı koşullarda çıkarcı davranabilir ama bu çıkarcı davranmak nasıl bir şey biliyor musunuz? Yani biriyle bir arkadaşlığı varsa, hayatında bir sevgilisi varsa veya biriyle çok samimi varsa bu kişiden mutlaka faydalandığı bir şey vardır. Yani o kişinin kültüründen faydalanıyor olabilir, o kişinin bilgisinden faydalanıyor olabilir. O kişinin eğitimi olan düşüncesinden faydalanıyor olabilir. Yani kendini geliştirme yönünde olabilir. Bu aralar biraz düzensiz bir hayata sahip olabilirsiniz. Genel olarak sakin bir mizacı tavrı olan, agresif hareketlerde kolay kolay bulunmayan, bir şey yapmadan önce defalarca düşünen, Adım atmadan önce o adımı 3 defa kafada tasarlayan bir yapınız olabilir. Ama kurnaz da fikirleriniz olabilir. İyi niyetli, zaman zaman suistimal edebilecek bir yapıda da bir karakterden tabii ki bahsediyoruz. Küçük yaşlardan beri özellikle kendi ayaklarınız üzerinizde duruyor olabilirsiniz. Toplumda çok fazla görünmeyen bir mesleğiniz olabilir mesela. Doğayı, hayvanları çok seven bir tarafınız olabilir. Sonuca ulaşmak için acele etmeyen, yaptığınız işin hakkını veren bir karakteriniz de söz konusu olabilir. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi hepinizin hayrına olsun. Bu kolektifteki eril enerjiyi aral olarak anlatmıştık. Dişil enerjiyi de Dastar olarak anlattık. Peki seninle ilgili çok yakın geçmişte ne düşündü? Zihninden neler geçti? Onunla ilgili neler düşündü? Diye sorduğumuzda kişi bize nasıl bir cevap verecek? Hemen ona bakalım. Şimdi burada aranızda aniden yaşanan bir durum olmuş. Yani ani bir karşılaşma diyebiliriz, ani bir durum diyebiliriz, ani bir süreç diyebiliriz. Ama burada aranızda yaşanan çok ani bir durum söz konusu olmuş ve bu durum sizin aranızda bir takım kaos, sıkıntı, stresleri de beraberinde getirmiş. Yani burada yaşanan her ne durum varsa bu kişinin kafasını çok karıştırmışsınız. Ama bu duruma da hazırlıksız yakalanmış. Ve kendi içerisindeki kaosu yönetmeye çalışan, kendi içerisindeki var olan kaosu ilerletmeye çalışan bir enerjide. Çok krizli bir durumda şu an bu kişi. Yani kendi kriziyle baş etmeye çalışıyor. Kendi kriziyle bu ani yaşanan durumlarla ilgili bir içsel bir dönüşüm, içsel bir durumu kendi içerisinde çözme eğilimi var. Seninle ilgili bu ani olan durum bu kişiyi kaos, kriz, problem, sıkıntıları da beraberinde getirmiş. Peki kalbinden nasıl geçiyorsun, geçmişsin diye baktığım zaman şimdi bu kişi biraz materyalist bir yapıya sahip olabilir. Yani duygularını yoğun yaşayan ama duygularını göstermeyen bir tarafta. Sana çok değer veriyor ve seni çok değerli buluyor. Yani çok değerlisin. Varlığınla, oturuşunla, kalkışınla, söylediklerinle, bilginle, kültürünle çok değerlisin. Ama kalben çok cimri ve ketum bir enerjide. Biraz dedim ya, materyalist bir duruşu var. Kapalı bir enerjide. Yani bunları sana hissettirmemek için elinden geleni yapmış olabilir. Bunları sana göstermemek için elinden geleni yapmış olabilir. Yani hani benim için çok değerlisin demek bu kişiye deveye hendek atlatmaktan daha zor bir durum haline gelmiş olabilir. Peki hangi niyetler üzerine ilerlemiş, niyeti neymiş diye baktığım zaman burada niyet yok arkadaşlar. Yani Zaten bu ani yaşanan durumla ilgili kişi kendi içerisindeki kriz çözüm problemleri çözme odaklı. Kendini çok kapatmış, çok iletişimsiz. Bir şeyleri yoluna sokmaya çalışıyor. Yani bu bir tek senle değil, bu kişinin kendi hayatında da bir problemi var. Yani bir yakınını kaybetmiş olabilir, bir kayıp yaşamış olabilir. Bu kayıp ona kendini yönünü şaşırtmış. Ve bununla ilgili de bir şeyleri akışına bırakıyor. Yani seninle ilgili düşünce yapısını, seninle ilgili düşünme mekanizmasını geride tutan, bunları çok düşünmeyen, düşünmemeye hatta gayret gösteren bir yapıdaymış geçmiş enerjide. Peki gelelim şu anın enerjisine. Şu anın enerjisinde aklından nasıl geçiyorsun? Seni nasıl düşündü? Şu an tam olarak sana karşı olan enerjisi nedir diye baktığım zaman güven problemleri var aramızda dedi. Yani şu an güven problemleri var aramızda. Hani bu güven problemlerini nasıl atlatacağız bunu bilemiyorum. Bunun toplumsal konularla da bir ilişkisi olabilir. Yani toplum konusunda gizli kalması gereken bir ilişki olabilir. Toplumun, çevresinin onaylamayacağı bir ilişkisi de olabilir. Veya onun vicdanını rahatsız eden, onun vicdanını hafif bir sıkıntıya sokan bir durum da içeriyor olabilir burası. Ama şu an çok yüksek bir şekilde aranızda güven problemi olduğunu düşünüyor. Ve bu güven problemiyle ilgili neler yapmak zorunda olduğunu veya neler yapılabildiğini düşünse de bir yol bulamıyor. Çünkü düşünmemeyi tercih ediyor. Ama şu an enerjisinde direkt güvenemiyorum dedi. Yani aramızda ne sen bana güveniyorsun ne ben sana net bir şekilde güvenebiliyorum. Aramızda güven problemi var dedi. Tabii ki bu zihin. Yani zihni çevresi tarafından da etki altında. Çevresel koşulları tarafından da etki altında. Çevresel olarak da sıkıntılar içeriyor. Peki kalbi ne der tam şu anda diye baktığım zaman kalp çok keskin arkadaşlar. Yani şu an için kalp inanılmaz derecede keskin. Burada seni çok beğeniyorum dedi. Yani her şeyi kendine yakıştırabilen bir tavrın var. Çok güzel giyiniyorsun mesela. Çok karizmatiksin, çok güzelsin. Seni çok beğeniyorum. Ama bu kişinin toplumla ilgili bir sıkıntısı var. Bu konuda çok keskin. Yani tehlikeli bir durumdan korkuyor. Tehlikeli bir durumun içerisine girmekten, tehlikeli bir durum oluşturmaktan korkuyor. Ama kalpte tutku var mı var, arzular var mı var, ihtiras var mı var, heyecan var mı var. Peki şu an niyetin nedir diye sorduğum zaman senin aslında beklentilerinin çok net farkında diyebilirim ben bu kişiye. Yani burada senin bu kişiden beklentilerinin inanılmaz derecede çok fazla farkında.
Ama tam olarak ne yapacağını bilmiyor ve senden bir atak, senden bir haber bekliyor. Yani şu an gerçek duygularını gizlediği, mantıklı olmaya çalıştığı bir süreçte. Ama burada senden bir işaret, senden bir iz bekler gibi bir hali, durumu söz konusu içerisinde. Peki seninle yakın gelecekte, çok yakın alıyoruz, çok uzaklarda aramayın lütfen. Yakın gelecekte düşünce yapısı ne olacak ve nasıl değişecek diye bir baktığım zaman, o Zara'yla geldi. Direkt Zara'yla geldi arkadaşlar. Burada senin kendini gizlediğini, özellikle gizemli davrandığını, ondan sonra kendini geri çektiğini, gizemli hareketlerde bulunduğunu, çok oralı olmadığını, çok ona net bir durum sunmadığını düşünüyor. Senin duruşunun çok kararlı olduğunu söylüyor. Diyor ki çok kararlısın. İnanılmaz derecede diyor çok kararlısın. Aramızda diyor tutkulu, derin arzulu bir şeyler ben yaşanmasını istiyorum. En azından düşünce yapısında diyor ki aramızdaki sorunların çözülmesini istiyorum. Sıkıntıların sona ermesini istiyorum. En azından diyor şu anki bulunduğumuz durumun bir çözülmesi gerekiyor. Çünkü yine diyorum burada geleneklerle ilgili bir durum var. Ve bu kişi için çözülmesi gereken bir konu ve bunun çözülmesini istediği bir durumda. Peki kalbi ne diyecek diye baktığımız zaman uyanıklık yapacak. Yani burada uyanıklık söz konusu. Bir şeyleri deli gibi değiştirmek istiyor. Yani çok değiştirmek istiyor bir kere. Mesela seni şansı olarak görüyor. Seni tamamıyla şans olarak görüyor. Hani sen benim şansımsın. Sen bana çok iyi geliyorsun. Ama o kadar çok sabit ki, o kadar çok kötüye odaklı ki uyanıklık yapıyor. Bunu sana hiçbir şekilde belli etmeyen, bunu sana hiçbir şekilde hissettirmeyen bir tarafı var. Hiçbir şekilde hissettirmeyecek bir alanı var. Niyeti ne olur diye baktığım zaman, şimdi bakın Turan kartıyla geldi. Şimdi Katina'da gelen kişi kartlarını arkadaşlar, kişi kartı olarak seçmediysen enerjisel olarak alırsın. Çoğu Katina okuyucuları bu konuda yanılabiliyorlar. Bu konuda sıkıntı yaşayabiliyorlar. Ama Katina'da gelen durumlar, kartlar en azından kişi şeklinde okunur. Turan da bize özellikle Aşk anlamında çıktığı zaman şöyle de göstereyim, zaten savaş arabasıyla birlikte gelmiş. Sevdiğin kişiyle buluşman var denilebilir. Yani bize der ki sevdiğin kişiyle bir buluşma, bir görüşme, özellikle iradeli, kendinden emin bir tavırla bir görüşme isteği söz konusu. Ki zaten şu anki niyet kısmında ve yakın gelecekteki niyet kısmına baktığımız zaman bu şekilde geliyor. O zaman şöyle kodlayalım kartlarımızı. Ayın 8'i 18'i 28'i. 8 hafta içerisinde bu kişiyle uzlaşmanı, iradeli, emin adımlarla bir şeyleri netleştirmenizi diliyorum. Çünkü kişi buradaki düşüncelerinde dedi ki geleneklerle ilgili, gelenekçilikle ilgili bir takım konular var. Susarak, gizemli kalarak, gizemli olarak seninle bir şeyi halledemeyiz. Sorunları çözebilmek adına, sorunların en azından çözülmesi adına benim seninle konuşmam, en azından benim seninle bir görüşmem gerekiyor. Yani bir şeyleri oldurmamız gerekiyor dedi. Ve bunu uygulayacak gibi duruyor. Şimdi bu aramızdaki ilişkide benim almam gereken mesaj nedir? Hangisini alalım? Ariman geldi arkadaşlar. Şimdi Ariman diyor ki bize, bir kere sahip olduklarınızla yetinmeyi bilmiyorsunuz. Yani sahip olduklarınızla ilgili yetinmeyi bilmediğiniz bir durum içerisindesiniz. Devamlı benimle ilgilensin, ilginin kendi üzerinde olmasını istediğiniz tutumlar sergiliyorsunuz. Bunu bu kişi değil, karşılıklı olarak yapıyorsunuz. Birbirinizi kıskanıyorsunuz ama birbirinize karşı özgüveniniz olmadığı için de çok fazla dikkat çekici hareketlerde bulunabiliyorsunuz. Aslında kendinizde olmayan bir özelliği kendinizde var edebiliyorsunuz. Karşındaki kişi bir kere tehlikeli arkadaşlar. Neden? Çünkü her yönüyle güçlü bir karakter. Cinsel yönden birbirinize karşı çok yüksek bir çekiciliğiniz var. Ve bu kart bize dengelerin kurulacağını söyler. Yani şu an aslında sonuç kartlarıyla çektiğim kart da çok tutumlu geldi. Aranızda dengeler kurulacaktır. Aşk, ihtiras durumları söz konusu.
Ama şöyle bir uyarısı da var. Duygularında dengeli olmalısın. Beni dinleyen kadınlar için, dişil enerjiler için şöyle söyleyeyim. Sıcaklığını düşür. Kendini geri biraz tut. Kavga etme. Kavga ettiğin zaman dozunu, ayarını kaçırabiliyorsun. Biraz fevri olmak yerine sakin olmayı dene. Aranızda yaşanan bu aşk gizli kalabilir. Öğrenildiği zaman bir takım sıkıntılar oluşturabilir. Gizli yaşanması gerekebilir. Ama keyifli vakit geçireceğiniz bir buluşmada sizin için gözüküyor. Ama dozunu kaçırmamalısın. Soğukkanlı olamamaktan bahseder bu kart bize. Biraz dozunu kaçıramadan soğukkanlı olmalısınız. Yani hemen hesap sorma, hemen hesap kimliğine bürünme, hesapkarcı olma. Ki zaten Tuğra'nın enerjisel olarak da bir buluşma gözüküyor demiştik ve bunda da bir buluşmayı bize gösterir. Bu enerjileri hayatımıza çekiyoruz. Bu enerjilerin hepsinin hayatımıza girmesine niyet ediyoruz. Ben beğendim. Gayet güzel bir açılım oldu. Şimdi şu enerji kartlarından da şöyle sormak istiyorum. Bana ne söylemek isterdin? Benim aynam gibisin, ruh eşim gibisin, bana beni yansıtıyorsun. Kendinde, bende gördüğün tüm kötü özellikler aslında benim sana yansımam. Çünkü ben sen gibiyim. Çok fazla bir benzerliğe sahibiz ve seninle ilişki kurmak, ilişki yaşamak istiyorum. Sadece aile güvenliği, ailevi konular benim için çok önemli. Bunlara dikkat edip bu durumları çözmeliyiz. Çünkü seninle aramızda hala çözülememiş konular var, çözülememiş durumlar var. Ve ben senin benimle ruh bağlantım olduğuna, boşuna karşıma çıkmadığına, boşuna bunları yaşamadığımıza inanıyorum. Sadece tek dikkat etmemiz gereken durum güvenlik alanlarımız. Bu güvenlik alanları engel olabilecek durumlar, engelli hissedebilecek konularla da bağlantılı. Bunlara dikkat edebilirsek aramızda tekrardan yenilenen bir umut olabilir ve yeniden bir şeyler başlayabilir dedi. Uyumlandıysanız alıp kabul edebilirsiniz. Çok da güzel çıktı. Kendinize iyi bakın. Tekrardan pazartesi günü görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.